Afiyet olsun. Çok sessizsin.
Yo, iyiyim.
Bugün sessiz kaldın. Ama sürpriz öpücükten hoşlanmadığının farkındayım.
Fark ettiğine göre gizlememişim.
Keskin ve net olmak istedim Ömer. Şüpheye yer bırakmadan kestirmeden gittim.
Cüretkarlığını unutmuşum.
Aa, cesaret desek şuna. Öpücük küçük ama hedefi tam on ikiden vuran cesur bir hamleydi bence.
Aslında bugünlerde magazinle gereğinden fazla içli dışlı oldum. Ben modacı değilim. Doktorum.
Magazini unut. Küçük kızla suyu bulandıran yalan bir haber, gerçek bir haberle silindi gitti. Herkes mutlu değil mi?